Hocam gördüğünüz gibi.
Bu şiirden anlayan insanlar vardır bu insanlar arasında. Bunlar düzme şeyler. Ama bu rüyanın bir hakikati var. Ben bir yerde bu milletin yeniden diriliş, İslami yeni oluşumun rüyasını çok eski yıllarda görmüştüm. Uyandığım zaman aklımda kalan şeyleri, şiirin ve şiiriyetin kendi zemini içinde biraz mevcut gerçekleri kırparak, biraz da diğer şeyleri duyabildiğim ölçülerle ancak ifade ederek dile getirmiştim. Ona nurlu gelecek ak yol demiştim. Çünkü şiirin son mısrağında ak yol kelimesi var. Her şey orada bitiyor, orada noktalanıyor. O açıdan onu okumamı istiyorlar.